Zühre hadi. Hadi. Ya inat etme diyorum sana, yürü. Zühre. Hadi hadi.
Hoş geldin Hasan.
Hoş bulduk Beyaz.
Hoş geldin.
Odası hazır mı?
Hazır hazır. Biliyor musun nerede olduğunu?
Hadi. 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 Şşş. Hadi. Sırma Ana. Hayırlı günler.
Hoş geldin Hasan. Kızını da getirmişsin.
Geldik hayırlısıyla. Sırma Hanım Fikret Bey'imizin gelinidir. Hadi elini öp. Elini öp hadi Zühre. Kime diyorum ben, hadi.
Lüzumu yok Hasan. Kızı odasına götürsen hadi.
Peki. Hadi kızım. Hadi.
Ana, zavallı pek de güzelmiş ya. Hasan özbeöz kızına kıydı ya. Ben daha ne diyeyim?
Çok para almış karşılığında. Hatta Fikret Bey Niğde'deki arazilerinden 5 dönümü Hasan'a vermiş diye duydum.
Oldum olası aç gözlüydü bu Hasan. Satmış kızın dedesi yaşındaki adama.
Kızım duyacaklar şimdi yavaş.
İçim yandı vallahi be anne. Duyarlarsa duysunlar, ne yapayım? Günah değilmiş kıza. Gencecik daha baksana.
Ha, gel, gel, gel. Gel bakalım.
Fikret Bey'le nasıl girecekler ki şimdi aynı oda?
İyi. Bana bak senin çenen düştü bugün ha. Yürü mutfağa yürü yürü. Tövbe tövbe.
Hadi geç.
Bir daha söylet o bana. Yerleştir eşyalarını hadi.
Ben burada kalmayacağım.
Zühre beni deli etme. Aç bavulunu, koy eşyalarını dolaba, güzelce yerleş. Hadi.
Ölürüm de yine kalmam burada.
Ve bana baksana sen. Bana bak bana. Bu Fikret Bey'in arazilerini, üzüm bağlarını, patates tarlalarını toplasan Kapadokya'nın tamamı eder. Anlıyor musun beni? Ya istese bütün Kapadokya onun. Kafanı çalıştır. Ben ne ediyorsam senin iyiliğin için ediyorum. Ben gibi sürünme diye. Emir kulu olmayacaksın sen. Hanım olacaksın ha. Hanım olacaksın, hanım.
Sen ne yapıyorsan kendin için yapıyorsun baba. Sen beni sattın.
Nankör! Ya ben kime konuşuyorum, ne diye anlatıyorum ben ya? Sen benim dediğimi yapacaksın. Fikret Bey'in karısı olacaksın.
Olmayacağım.
Olacaksın.
Olmayacağım.
Ya olacaksın!
Olmayacağım. Ölürüm de varmam o adama. Olmayacağım.
Zühre! Zühre! Varacaksın, varacaksın.